Hello. Çok beklenen oda turu gelmiş bulunmakta. Instagram'dan arkadaşlar oylama yaptım ve yüzde ellisi dedi ki oda turu olsun dedi. Ve ben de dedim ki neden olmasın? Yeni odamı göstereyim, yeni taşındığım odayı göstereyim dedim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar eski evde abimle birlikte yapıyorduk ama şu anda evlerimiz ayrı çünkü evimiz bayağı büyük. Ve hemen göstermeye başlıyorum. Burası arkadaşlar aynalı bir dolap, böyle sürgülü. Şöyle içini göstereyim ama karanlık duruyor. Flash açtım, her neyse. Bur- buraya hiç bakmayalım. No, no problem. Bileklikleri nasıl? Çok güzel. Çok güzel. Her neyse. Burada böyle uzun kollarım var. Biliyorsunuz ki artık kışa giriyoruz. Böyle. Böyle uzun kollular. Burada forma falan var. Arkada da okul çantaları var. Okul çantalarının içi bu arada şey e, çanta dolu. Burada e, normal özel şeylerim var. Burada da e, pantolonlar, eşortmanlar, taytlar vesaire falan var. Şöyle ben bir bakayım. Burası, burası boş. Ama burada da var. Burada da arkadaşlar ben yazlıklarımı da yerleştirdim. Şöyle şunu şeydim. Burada böyle e, kısa kol şeyler, kısa kollar, şortlar vesaire falan öyle şeyler var. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Şöyle. Üstte hırkalar var. Burada e, tişörtler. Arkada elbiseler. Burada küçük şortlar. Küçük şortlar diyorum. Şortlar işte. Şortların devamı var. Burada artık arkadaşlar bir tane böyle tulum kısa. Burada da şort, eşortman, kot şortlarım var. Burada formam var. Tabii ki de üstünde e, şey yer ya, yazdığı için bunu göstermiyorum. Burada crop. İşte ince uzun kollar falan var. Aşağıya geldik. Burada arkadaşlar ben dışarı koymak istemedim. Böyle göstereyim. Şöyle şeylerim var. Bu rafa bunları koydum. Burada da tiş yine şey croplarım. İşte arkada elbiselerim. Burada da tişörtlerim var. Burada da arkadaşlar kitaplarım var. Kitaplarım daha bu. Burası zaten bomboş. Şimdi burayı çekelim. Sürgülü olduğu için çok şanslıyım. Yana geldim. Arkadaşlar burası çok dağınık. Burayı şöyle yapalım. Burayı bu arada arkadaşlar düzenleyeceğim. Burada kedim yattığı için burası böyle. Burada da bir tane kedim yatağı var. Bu oda zaten daha yeniden düzenlenecek arkadaşlar. O yüzden sıkıntı değil. Her neyse devam edelim. Şurayı zaten ben bugün düzenleyeceğim burayı. Şu görüntüyü. Burada yine şeyi var işte.
Sırt pırtlar, burayı kapatalım. <laughs> Evet. Burada da böyle bir yerim var işte. Bunu falan yerleştirdim. Ama aslında ben çalışma masası alacağım. Şu an çalışma masam yok çünkü yeni taşıdığımız için. Ama olsun, alacağım. Zaten yolda geliyor benim şeyim. Bu arkadaş bu arada çöp poşetleri var, haberiniz olsun ya. Bunlar bir şey demezsiniz. Burada ne olduğunu göstereceğim. Böyle akrilik boya, işte kırtasiye malzemeleri var. Tarak, poşetler, şu poşetlerden bir tane kulaklık. Ben AirPods'larla rahat edemiyorum arkadaşlar. Alacaksınız bu kulaklıklardan alın. Bunlar çok iyi. Ses bombası gibi resmen. Ama kulağınızı sakın incitmeyin. Burada bir tane, bu ne alaka burada? Far var. Renk ya renk. Her neyse. Böyle. Buradaki çöpüm var. Öyle yatağıma tak. Bu şekilde bir yatağım var. Ondan sonra burada bir tane askılığım var. Sonra başka ne var? Başka bir şey yok yani. Diğer taraflar boş. Size yatağın altı göstereceğim. Şu saatte çek çekmece kaldık. Burada da arkadaşlar test kitaplarım var. Ben altıncı sınıf değilim ama altıncı sınıf, sınıf konuları da çıkacağı için sınavda. O yüzden burada böyle. Burada şeyler var. İşte küçük defterler vesaire öyle şeyler var işte. Şöyle. Böyle bir şey işte. Evet arkadaşlar, odam bu kadardı. Burada şurada da bir tane tablo var. Evet arkadaşlar, odam bu kadardı. Videomu like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Zil butonuna tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın, sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bye.